Selamlar gençler, ben Hayalet. Yeni bir video sizlerle. Şimdi pazar günü, yani dün video atmadığım için dedim ki bugün ben iki video atayım. Yani bir kasa açılımıyla bırakmayayım sizi, sadece CS'den çok uzak ve alıkoymayayım. Aynı zamanda bana en çok sorduğunuz sorulardan birisi olan bir soruyu cevaplayayım. DPI ve Sens nedir? Nasıl kullanılmalıdır? Şimdi şöyle ki hemen öncelikle bir tanımlarından bahsedeceğim. Sensitivity zaten direkt İngilizce karşılığını çevirdiğiniz zaman hassaslık demek. Hassaslık. Konuşamıyorum bugün yine. Hassaslık demek. DPI ise dots per inch gibi bir açılımı olması lazım. Yani inç başına 2,5 santim oluyor inç bildiğim kadarıyla. Kaç kare okuyacağı mouse'unuzun. Yani birisi mouse'un kendisiyle alakalı bir şey. Öbürü genellikle kullandığınız yazılımla alakalı bir şey. Yani yazılım kendi içerisindeki sensitivity. Öbürü direkt donanım kendi sensitivity'si gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ben işte şu DPI oynuyorum, bu sens oynuyorum, iyiyim. Şu DPI yaptım, bu sens. Şu sens alınca bunu ne yapayım falan filan gibi sorular oluyor kafanızda. Şöyle ki bu konuda bahsedeceğim basic bilgilerden birisi şudur. Basit bilgilerden birisi şudur. Normal şartlarda çözünürlüğünüz ne kadar yüksekse, yani ben hani bu ayarın mantığını söylüyorum. CS'de her ne kadar bu tarz kullanılmasa da normal şartlarda oyun içi çözünürlüğünüz ya da kullandığınız masaüstü çözünürlüğünüz ne kadar yüksekse, artık nerede kullanacaksanız yani DPI'nizi de o kadar yüksek tutmanız gerekiyor. Bunun mantığında şu şekilde bir hesap yapıyoruz. Geliyoruz mesela, örnek veriyorum 1280'e 124. Bunları topluyoruz, 2000 civarı bir şey yapıyor. Yani yaklaşık olarak 2000 DPI ile kullanabilirseniz çok daha rahat bir şeye ulaşabilirsiniz. Tabii bunun için sensitivity'niz ne olmalı vesaire, bu da tamamen size kalmış. Kare atlamaması için yapılan en basit ayar tipinden bahsediyorum ben size DPI için. Şimdi bana kalırsa DPI için DPI düşük, sensitivity yüksek olmalı. Yani sensi yüksek, DPI düşük daha güzel bir ayardır. DPI yüksek, sensitivity düşük olmasındansa. Ne demek bu? Şimdi bazı oyuncular yani 800 DPI bizim orta değerimiz. 800'ün altı düşük DPI, 800'ün üzeri yüksek DPI kabul ediliyor. Şöyle ki 800 DPI'nin üzerinde oynuyorsanız sensitivity'nizi düşüreceksiniz ki onlar birbirini dengelesin. 800 DPI'nin altında oynuyorsanız ki sensitivity'nizi yükselteceksiniz ki yine onlar birbirini dengelesin. Ne kadar düşürürseniz ne kadar rahat edeceğinize bağlı olarak. Şimdi bunun temel noktası asıl tabii ki crosshair gibi bu da en basic olayı şu. Siz nasıl rahat ediyorsanız evet öyle olmalı. Ama bana kalırsa yani bence ve birçok oyuncuya göre ki bu yaklaşık olarak e-sporcuların %90'ı falan, belki daha fazlası, DPI 400 veya 800 ama %90 dediğim gibi 400 DPI ve sensitivity de genellikle 1.5-2.5 arası bir değerde seyrediyor. Ortalama olarak 2 diyebiliriz oyuncuların sensitivity'sine. 400 DPI 2 sensitivity ortalama bir değerdir.
Onun dışındaki değerler yani tabii ki değiştirebilirsiniz. Tabii ki çok daha farklı bir şeyde oynayabilirsiniz. Yani 1500 DPI'de oynuyordum ben çok uzun bir süre. 1,5 yıla yakın 1500 DPI'de oynadım ve son sadece 3-4 aydır bile değil. 2,5 aydır falan 400 DPI'de oynuyorum ve ben şey diyordum, yüksek DPI özellikle AWP oynuyorsanız çok daha iyi diyordum. Şimdi şöyle, AWP oynuyorsanız ve sadece AWP oynayacaksanız yüksek DPI'de hiçbir şekilde kare atlamadığınız için scope açıkken yani en ince detayı bile mesela bakın bence burada kare atlaması var. Yani en ufak bir böyle ayarı bile istemsiz bir şekilde yapamıyormuşsun gibi bir his yaratıyor. Yüksek DPI'dayken hiçbir şekilde bir kare atlaması yaratmadığından dolayı bence AWP için daha güzel bir tercih oluyor diyordum. Benim açıklamam buydu. Fakat aslında öyle de değil. Yani o kadar CS o kadar böyle noktalık böyle bir hesap yapmanızı gerektirecek bir şey değil. Dolayısıyla aynı zamanda AWP ile beraber diğer silahları ve AWP'de sadece ben hani scope üzerine söylüyordum bunu. Scope açıkken için evet beni daha rahat ettiriyordu. Ama scope kapalıyken mesela çok daha rahatsız oynuyordum ve scope'u hep böyle istediğim yerin dışında açıyordum. Mesela şu adamın üzerine açmak istesem açamazdım. Yani açardım, tam tutturamazdım. Ya da şu arkadaki adamın üzerine açmak istesem belki çok daha uzak bir yerde açardım falan gibi. Şimdi hani demem o ki yüksek DPI'de oynadığınız zaman istediğiniz kabiliyeti yakalayamayabiliyorsunuz. O yüzden ben önce bir DPI'mi 800'e sonra 400'e çektim. Şimdi DPI veya sensinizde bir değişiklik yapacağınız zaman ki ben çok sık değiştirmenizi önermem. Yani bir ayar bulun ve en son o ayarda ben böyle iyiyim deyip sabit kalın. Yani yok şu an adam vuramıyorum, bu hafta değiştireyim, haftaya bak bu hafta iyi vurdum ama bir dahaki hafta yine vuramayacağım, bir daha değiştireyim falan yapmayın abi. Çok yanlış bir şey. Bunu kesinlikle yapmayın. Sürekli değiştirmeyin. Sabit bir şey bulun kendinize. Ama diyorsanız ki ben mesela yüksek DPI oyuncusuyken düşük DPI'ye geçme kararı aldığım zaman önce 800'e çektim ve birkaç gün 800 DPI'de oynadım. Tabii ona oranla da sensitivity'mi arttırdım. Sonra 400 DPI'ye çektim ve yine sensitivity'mi arttırdım. Alışıp böyle tam kendim ideal bir şey bulduktan sonra da 400 DPI'da ki benim sensim 1.4'tür. Dedim ki tamam. Ondan sonra da bulaşmadım. Bulaşmayı da planlamıyorum. Yani örnek veriyorum. Crosshair'ınızı gerçekten hani istediğiniz yere çevirmenizi sağlayan bir şey. Tabi bununla alakalı olaraktan şöyle bir gerçeklik de var. Raw Input ve Mouse Acceleration. Onlardan başka bir videoda bahsedeceğim daha detaylı bir şekilde. Hani bu videoda bir de onlardan bahsetmeyeceğim. Ama benim ayarımı soruyorsanız ikisi de açık. Raw Input da açık, Mouse Acceleration da açık. Yani fare ivmesi de açık. Raw bir şeysi ne bilmiyorum onun Türkçesi. O da açık. Hani dediğim gibi bakın yani şimdi cross'um buradayken tam olarak şuraya çevirmek istediğim zaman yani şunu yani nereye götürmek istiyorsam oraya götürebilmeliyim. Anlatabiliyor muyum? Benim kas hafızamda ve hani hareket kabiliyetimde beni rahat ettirecek bir ayar olmalı. Şu. Yani ya da işte şuradan, şuradan, şuradan kademeli kademeli götürürken rahatsız olmamam lazım. Ve bunu istediğim şekilde yani mesela oynuyorsunuz, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Sürekli çalışmanıza rağmen bu adama headshot koyacağınız zaman bu adam böyle uzağına gidiyor mesela. Belli ki bu size hızlı.
Bu şekilde hani dersiniz ki ben bunu bir tık daha düşürebilirim. AWP ile alakalı sensitivity ile yani bir dahaki videoda şeyden bahsedeceğim. Zoom sensitivity dediğimiz bir olay var ki bende 0.98'dir, default'u 1'dir. AWP'nin dürbün açıkken ki sensitivity'sini ve onun ayrı crosshair'ını düzenleyebiliyorsunuz. Bunlardan bahsedeceğim. Bunlardan başka bir videoda bahsedeceğim. Bunu çok uzatmamak adına. Dediğim gibi yarın ya da sonraki gün çekeceğim bir videoda bahsedeceğim. Böyle yani. Bana kalırsa düşük DPI, yüksek sensitivity tercihiniz olsun. Yüksek sensitivity'den kastım tabii ki 3 falan 4 falan değil. Yani kullanılmaz mı? Kullanılabilir ama ben çok fazla size tavsiye etmiyorum. Çünkü ideal olarak 400 DPI 1.5-2.5 arası kullanacağınız sens sizin için hem spray hem rifle kullanımında hem böyle one tap, deagle hem de AWP'de, yani böyle her şeyde ideal bir sensitivity sağlayacak bir aralık orada bir yerlerde yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum. Hani tabii bu benim fikrim. Belki başkası başka bir şey der. Çünkü bu tamamen kişiye göre tercih edilen bir ayar. Kişisel bir ayar olduğu için hani bunun sabit bir doğrusu yoktur. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Benden bugünlük bu kadar. Hayalet kaçar. Bay bay.